Bir sendika, çalışma koşullarını ve çalışma ücretlerini iyileştirmeye, bunun yanı sıra sosyal koşullar konusunda iyileştirmeler sağlayabilmek amacıyla çalışan bir işçi kuruluşudur. Verdi ne tür bir sendikadır? Verdi, hizmet sektöründe çalışan herkesin örgütlenebileceği ve katılması gereken bir birliktir. Örneğin çöp toplayıcıları, eğitimciler, sosyal pedagoglar, hasta veya yaşlı bakıcıları, tiyatro ve kültür çalışanları, medya bilim insanları, yani hizmet sektörüyle alakalı olan tüm insanlar. Bu yüzden çok renkliyiz, çeşitliyiz ve tek bir kalıba da sığmıyoruz kolay kolay. Bir sendikaya nasıl katılırsınız? Çok basit. Bir sendikaya üye olmaya karar verdikten sonra gerekli tüm bilgileri doğrudan internette bulabilirsiniz. Doğru sendikayı bulmakta zorlanacak olursanız, o zaman telefon yoluyla yardım alabilirsiniz ve bu sayede hangi sendikanın sizin için doğru olduğunu belirleyebilirsiniz. İnternete bir göz atmak yeterli. Her şey çok basit. Dilerseniz çevrim içi üye olabilir ya da klasik yöntemi kullanarak yani bir form doldurabilirsiniz veya doğrudan sendikaya gelip de üye olabilirsiniz. Ancak ilk adım internette bir araştırma yapmak olacaktır. Bir sendikaya üye olmanın avantajları nelerdir? Bir sendika üyesi olarak birçok avantajınız var. Örneğin işvereninizin size kötü davrandığını düşünüyorsanız o zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz ve durumu değerlendirmeye alırız. Bu durum nasıl çözüme kavuşturulabilir? Doğrudan neler yapabiliriz mesela? Örneğin maaşım çok düşükse mesela asgari ücret konusunda olduğu gibi bu ücret size eğer ödenmiyorsa o zaman en iyisi bize gelmeniz olacaktır. Durumu birlikte değerlendiriyoruz ve ödenmemiş maaşınızı talep ediyoruz. Kısa çalışma ne anlama gelmektedir? Kısa çalışma ödeneği fabrikalar üretimlerini durdurduğu veya kıstıkları zamanlarda, örneğin şu anda korona döneminde olduğu gibi tam günlük bir iş sağlanamadığı zaman kullanılır. Eğer hiç çalışamıyorsanız, o zaman kısa çalışma ödeneği yüz denen bir ödenekten faydalanırsınız. Yani işe gitmenize gerek olmadan, iş ve işçi bulma kurumundan normalde aldığınız maaşın yaklaşık %60 veya %67 oranında bir maaş alırsınız. Güncellenmiştir son zamanlarda. Yani bu bir bakıma işsizlik ödeneği de sayılabilir. Home ofisinde nelere dikkat etmelisiniz? Her şeyden önce işinizi evden yapabilmek keyifli bir durumdur. Ancak yine de bazı kriterlerin göz önünde bulundurulması gerekmektedir. Çalışma masam iş yeri çalışma masası olarak uygun mu? Ya da çalışma sandalyem uygun mu? Peki ya telefon veya internet bağlantıları nasıl? Mevcut aydınlatma koşulları nasıl? Geçici olarak mutfak masasında çalışmak çünkü şu anda böyle olması gerekli. Kısa bir süre boyunca idare edilebilir bir durumdur. Ancak bu durum uzun bir süre boyunca devam edecekse o zaman uzun vadede üretken olabilmeniz için home ofisinize sağlık ve güvenlik yönetmeliklerine uygun hareket etmek gerekecektir. İşçi Bayramı nedir? İşçi Bayramı yani 1 Mayıs emekçilerin bayram ve tatil günüdür. 1868 yılında insanlar ilk kez 8 saatlik iş günü için sokaklara döküldü. Çünkü o zamanlar çok daha uzun vardiyalarda çalışmak zorunda kalıyorlardı. Bu da insanların kendileri için daha fazla serbest zaman istemesinin öncüsüydü bir bakıma. Çünkü insanların rahatlayabilmek ve dinlenebilmek için de zamana ihtiyacı vardır. Böylece insanlar hayatlarını da yaşayabilirler ve sürekli olarak sömürülmekten kurtulabilirlerdi. Günümüzde bugün hala hayatlarımızı kolaylaştırabilmek adına neler yapılabileceğini tartışıp haykırdığımız ve hayatın sadece iş ve çalışmaktan ibaret olmadığını gösteren gündür. Neumünster İyi Çalışma Koşulları Projesi'nin amacı nedir? Buradaki amaç özellikle güvencesiz işlerde çalışan veya çalışmak zorunda olan insanların çalışma koşullarının iyileşmesini sağlamaktır. Yani az sayıda çalışma saatine sahip olan insanlar ve iş sözleşmeleri sınırlı süreye sahip veya geçici işçi olarak işe alınan insanlar bu nedenle çok düşük ücretler karşılığında çalışmaktadır. Bu nedenle birlikte hareket ederek onlara destek sağlamaya çalışıyoruz. Neumünster'de yaşayan insanlar için nitelikli işlere ve çalışma koşullarına ihtiyacımız var. Ancak bu şekilde insanlar burada yaşamayı tercih edip severek çalışacaklardır. Bu da siyaset, sendikalar ve iş dünyası arasında bir işbirliğini gerektirir. Burada doğru yaklaşımın sergilenmesi sadece sendikaların fikri ve çıkarına değil, herkes için bir kazançtır. Herkes için iyi çalışma ve yaşam koşulları istiyoruz ve bu amaçla hep birlikte aynı masanın etrafında oturup kafa kafaya veriyor ve ortak bir çözüm bulmak için çalışıyoruz. Sendika yaşanacak bir yerdir. Sendika yaşanacak bir yerdir. Sendika aktif olarak katılmak isteyen insanlar sayesinde yaşıyor. Sendika sadece yorucu olmamalı. Aynı zamanda eğlenceli de olmalıdır. Bunlar arasında tiyatro ve müziğin yanı sıra tüm çalışma çağındaki yaş gruplarından insanları entegre etmek için geziler ve eğitim çalışmaları da yer alıyor. Sendika yaşanacak bir yerdir. <laughs>